Bugün Kızma Birader oynuyoruz. Atıyoruz. 2 çıkmadı. At. 5 çıkmadı. 6. Bir adım atıyoruz. Bakalım hop. Alayım taşı. 5. 3 çıktı, atıyorum. 4. 1. 1. Çıkamıyoruz. 5.
6.
Şöyle yamultayım ben. Yok düzel.
3.
Nerede? 3. Hamza'yı arkadan yemeye çalışacağım dediğimde çocuğa 6 çıktı bakın.
6.
Evet. 4. 5. 4 çık. 1, 2, 3, 4, 5. Nerede taş?
4, 5.
Aha. Bakalım 5 çıktı. Atıyoruz. 5. 1, 2, 3, 4, 5.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 çıktı çocuk şanslı.
2, 1, 2, 3, daha 2. 6 çıkarsa işim bitti.
2. 2.
3. 1, 2, 3.
Hadi at git. 1. Böyle bir şans olamaz.
1, 1, 2, 4.
Çocuk kazanıyor. Hadi bir. 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Kaç? 3.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
3. 1 çıktı.
1. Şansım çok kötü.
Atıyoruz. 4. At.
4, 2, 3, 4.
1.
1, 2, 1, 2.
5. Ha, burada olmuyor. Kim? 1, 2, 3, 4, 5. Girdik. Hile.
Atma, buradasın.
<laughs> Tamam. <laughs> Şaka yapma lan.
Ya oradasın.
Bak. 1, 2, 3, 4, 5.
Buradayım. Oradayız.
Tamam.
Kaç?
1 giremiyoruz.
Biliyorum.
3 1 2. Giremiyorum.
Atıyorum.
Bir çıksa çok iyi. Daha
3.
1.
Kaç? 1. Adam yine girdi. Oh, 6. Hadi 1. Aha. Şimdi girmek için ya 1 ya 2 ya da 3 ya da 4 çıkmalı.
5 1
<clears throat>
4 çıkarsa tam girmiş olur.
Hadi. 4. 1, 2, 3, 4. Tam girdim. Burada videoyu kapatıyorum tabii ki de.
4.
Sonraki videolarımızda görüşürüz.
Hadi açıyorum.